Arkadaşlar, bugünkü videomuzda Fikirik'le beraber PUBG Mobile 2 çekiyoruz.
Selam.
Arkadaşlar, bu arada benim karnım gurulduyor.
Videomuzu beğenmedik. Önceki yaptığımızı beğenmişsiniz yani. Biliyordum ya.
Arkadaşlar <laughs> lütfen like atın, abone olun. Saat daha 9 yok olmuş. 10, 10.30'da video çekiyoruz. Hepsi sizin için. Duyuyor. Nerede bu adamlar? Dur bakayım ne kadar kişi var.
O öldürdüm.
Hani?
Şurada bir tane kişi vardı, onu öldürdüm.
Hani nerede? Gel gel peşimden gel. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Aa, uçak orada. Aa, aşağı atladım. Dur dur geliyorum. El bak buradan ateş atmanın özelliğini gör. Bak buraya çıkacaksın, öyle atacaksın. Boş yere ateş ediyoruz lan.
Adam gördüm.
Bazı kişiler çıkmış. Eli bazı kişiler çıkmış. Az kişi kalmışız.
Kulede.
Hani hangi kulede?
Oo aynen.
Neredesin? Neredesin adam? Az kişi kaldığımız için şey oluyor. Bakayım belki gelirler. 1, 2, 3, 4. 4 kişi kalmışız. 2 kişi var oyunda şu an bizden başka. Elif hadi lan, birbirimize karşı oynayabiliriz.
Lan dur. Öldüm. Yemedi. <laughs>
Sen de mi öldün?
Hayır.
Ölmedin mi? Dur la dur dur, ben sana nasıl vuracağımı biliyorum.
Ya.
Öldürdüm. Adamsan, çocuksan gelirsin lan buraya. Drop'un orada savaşırız Arla. Ama Arla he.
Ben seni daha göremedim ki.
Aa! Arkamdan biri bozuk attı.
<laughs> Tamam artık onunla uğraşacağız.
Abi benim mermim bitti. Ve çok az, az canım kaldı.
Bir kişi sana daha bomba atıyor. Al sana.
Ya öldüm.
Al sana.
Bana atıyordun değil mi o bombayı?
Al sana. Oo, yedim onu. Tamam. Canım çok az. Elif benim canımı bayağı götürdü. Nereye atladın lan? Çocuk bana vurmaya çalışıyor.
Ya anlamadık ya.
Ne? <laughs> Aa, ben çok gurur olduğum için beni vur. Aa, birini gördüm. Aa, o sen miydin? Batak çördünün file. Acı stop'ı taşını bostanın file. Ben burada öldüğüme göre Elif nerededir acaba? Aa, gördüm.
Ya yukarıdan ateş etme ya.
Oğlum aşağı atladım. Az önce paraşütü bıraktım. Paraşütten atladığımda ateş ettim. Ne vuruyorsun ya ayaklarınla?
Vuramadı. Aa, aşağı inmeyeceğim ben.
Aa! Robot.
Neredesin lan?
Bir tane robotu öldürmeye çalışıyorum. O gıcık robot da ölmüyor. Öldü. Elif 3 kişi kaldı. O az önce kız, bir tane kız vardı ya, oyundan çıkmış. Hadi lan gelin lan. Ha, ağzınızı burnunuzu kırarım. Elif galiba... Aha aha aha. Gördüm orada. Paraşütünü gördüm, oradasın.
Ya vurma sakın.
Oha, nasıl bir kule la ora?
Ben oradan kaçtım ki boşuna ateş ediyorum.
Ben oradan kaçtım. Kendime vurdum ya.
Aa, oradaymış.
Ya ama bir kere de seni vurayım.
Ben çok hareketliyim. Beni vuramazsın.
Sen de beni vuramazsın. Hadi bakayım.
Elif tek senle ben kalmışız. O yüzden seni yemem lazım.
Gördüm. Görmüş.
Neredesin ya? Aha!
Kaç! Yuh. Canım bile gitmedi. <laughs> Ya vurma.
Aa, çok uzaktayım ben senden. Neredesin?
Kesin kesin arkadaşlar, ben bunu biliyorum.
Al şunu.
<laughs> Arkadaşlar kovalamacı yaşanıyor.
Bunu da al. Oha! 100 milyon kişi geldi. Elif!
Oha.
Takım olabiliriz. Çok fazla kişi gelmiş. Bak arkadaşlara.
Yuh. Evet.
Oha, bu ne lan?
Lan herkes aynı zamanda mı gelir?
Aa! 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 Öldüm. Sen bana atıyordun onu.
Hayır.
Dur geliyorum yanına. Dur. Neredesin?
Ya ben şunlar böyle hareket ederek şey yapıyorlar ya. Bunu nasıl vuruyorlar ben anlamıyorum.
Ben şu an pompalıyı saklıyorum.
Öğrendim, bunu biliyorum.
Yuh Eren.
Ne, ben bunu vurmaya çalışıyorum. Seni yedi.
Ben onun silahı çok güçlü Eren.
Onun silahı ağır oğlum, ağır.
Hayır, ağır değil.
Ha, ölmedim. Aa, öldürdüm onu. Sen PUBG Mobile oynuyorsun ha? O zaman öleceksin çocuk.
Biz bu zamanların eskileriyiz baba.
Evet baba. Biz kaç yaşındayken oynuyorduk bu oyunları baba.
Yeah.
Ölüm baba. Ölüm baba. Hadi hadi.
Keşke
Nereye gideceğiz?
Eren, şimdi burada bir buluşalım gel.
He.
Evet, gördüm.
Nerede? Ay burada.
Sniper var, sniper var.
Aa, çatıya biri indi şuradan. Oha! Bizim öldüremediğimizi öldürdü. Bro bro Bran 36 diye birisini öldürdüm ben. Mısık mısık bot.
<laughs>
<laughs> Maş maş bot.
Allah. Oyunu daha yeni keşfediyor. Hala ölmedim. Ya yok gittim ya. Aa, vuruyordum ya. Ya şu taktikler var ya, şu taktikler. Of.
Ben şu adamı vurmaya çalışıyorum, vuramıyorum. Ha, ben çok pro olduğum için ölmüyorum. Öldüm.
Evet, kesin.
Neredesin, atladın mı yoksa atlamadın mı? Oh, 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 oh. Oh. Neredesin, atladın mı? Brookhaven geldim. Mr. Brookhaven. Elim arkamdan biri geliyor.
Ya. What?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, ben aslında Elif'i trollüyorum. Al sana. Öldü. Neredesin Poçiniki? Siri Samsun sin zır. Siri Samsun sir zır. Siri Samsun sir zin zır. Biri bam bum pıs püm. Niye geldin? Çünkü.